İngiltere uluslararası seyahat kurallarını gevşetti ve Türkiye'yi kırmızı listeden çıkardı sayın seyirciler. İngiltere'nin aldığı karar turizmcinin de yüzünü güldürdü. Biz Antalya'ya çevireceğiz kameralarımızı. Onur Altan konuyla birlikte bekliyor bizleri. Onur, söz sizde.
Evet, İngiltere Mayıs ayından bu yana kırmızı listeye almıştı Türkiye'yi ve o kararı gecikmeli de olsa yeni bir güncellemeyle çıkardı. Kırmızı ülke listesinden çıkartıldı ve seyahat kısıtlaması o karar esnetildi. Bu da turizmciler için yüzünü güldürdü. Turizmciler için büyük bir katkı sağlıyor. Onları konuşacağız. Yanımızda da Hamit Kuk, TÜRSAB Yönetim Kurulu üyesi bulunuyor. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Neler söyleyeceksiniz? Yeni bir karar güncellendi. Biraz gecikti ama e, duygularınızı alalım sizin de.
E, İngiltere pazarı e, Türkiye turizmi için dört tane önemli pazardan bir tanesi. Rusya, Almanya, Ukrayna ve ondan sonra İngiltere. E, iki bin on dokuz rakamlarına göre yaklaşık iki milyon e, yolcu kapasitesi olan bir pazar. Dolayısıyla biz Türk turizmi için çok önemli bir pazar. Biz tabii daha önce bu kırmızı listeden çıkarılmasını bekliyorduk İngiltere'den. E, maalesef bugüne nasip oldu. Şu anda yaklaşık bir buçuk aylık bir sezonumuz kaldı. Yaz sezonumuz Ekim sonu, Kasım'ın ilk haftasına kadar ama daha önemlisi İngiltere pazarının e, Türkiye turizmi açısından kış turizmde de çok ciddi katkıları var. Özellikle golf turizmi açısından. E, normal sezonlarda Antalya'ya yılda beş yüz beş yüz elli bin tane golf e, amaçlı turistik seyahat eden var. Bunun e, iki yüz elli bini e, İngiltere pazarından gerçekleşiyor. iki yüz elli binden fazlası. Bizim beklentimiz en azından bu bir buçuk aylık yaz sezonu ve akabinde de e, golf turizmi sezonunda İngiltere pazarından olabildiğince maksimum faydalanmak. Bu açıdan baktığımız zaman da olumlu ve e, sevindirici bir haber bu.
Peki İngilizler e, bilhassa hangi bölgelere seyahat ediyorlar? Nerelerde konaklıyorlar, tatillerini geçiriyorlar ve onlar için büyük bir artı da oluşturacak muhtemelen.
Normal yaz sezonlarında Kaş Kalkan, Fethiye, Marmaris, Bodrum, Kuşadası, Ayvalık o bölgelerde çok ağırlıklı ama Antalya'da da son birkaç senedir özellikle pandemi öncesinde yoğunlaşmaya başlamıştı. Yani esas dağılım Fethiye, Marmaris, Bodrum, Kuşadası ve Kaş Kalkan bölgesi. Kış turizminde de ağırlıkta Antalya'da golf e, turizmi ağırlıklı devam ediyor. E, O açıdan Fethiye için e, bu kararın çıkması Fethiye için, Marmaris için, e, Bodrum için e, çok sevindirici oldu. E, Kış sezonunda da golf turizmi için, Antalya için sevindirici.
Golf turizminden bahsettiğiniz ilk konuşmanızda da beş yüz beş yüz elli bin bandında bir e, turistin geldiğini dile getirdiniz ve bunun neredeyse yarısından fazlasını da İngilizler oluşturuyor. Bundan sonraki süreçte bu sayı ne olabilir kısıtlamanın da esnetilmesiyle birlikte?
Evet. Tabii şu anki beklenti en azından e, bu aşamadan, çünkü rezervasyon sayıları durmuştu, tamamen durmuştu. Şimdi e, kırmızı listeden çıkarıldıktan sonra da yeniden e, sayılar e, son iki günden beri artmaya başladı. Bundan sonraki süreçte tabii iki yüz iki yüz elli bandını yakalamak golf turizmi için zor ama en azından bir yüz elli bin e, golf turizmi amaçlı tatile gelen İngilizleri bekliyoruz. Biz yüz elli bin rakamını yakalayabileceğimizi düşünüyoruz en azından diye düşünüyorum.
E, İnşallah daha fazlası olur. Beklentilerimizin üzerine çıkar o pazarda.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Mayıs ayında İngiltere Türkiye'yi kırmızı listeye almıştı. Bir seyahat kısıtlamasıydı aslında bu. Bu kararı gecikmeli de olsa esnetti. Türkiye'nin aşı politikasındaki başarılı pol- e, süreç sonrasındaki o karar esnetildi. Bundan sonraki süreçte her ne kadar yaz ayının sonlarına gelmiş olsak da İngiliz turistlerinin yoğun bir şekilde rağbet göstereceğini düşünüyoruz. Sektör temsilcisiyle de bunu konuştuk diyelim ve söz tekrar merkeze bırakalım.